Oyun alanına geliyor. Etebo. Jairo dört oyuncu birden kapattı orayı Etebo. Etebo. Lines. Etebo. Etebo. Babel. Solda Emre top bekliyor. Etebo atmadı ona. Diagne tek tane Vučkovic'ten. Etebo dokundu, faul. Etebo'nun faulü görüntüde. Başlattı oyunu. Bir faul daha. Baskı Etebo'dan. Etebo dokundu. Hakem faul diyor. Craig Pawson burada faul dedi. Babel'den Etebo. Etebo tek top. Taylan yine vücudunu iyi kullandı. Etebo topu aldı. Etebo yerden pası Feghouli. Taylan. Etebo'dan geriye Donk. Etebo'dan baskı var. Ryan Donk. Etebo. Vurdu Feghouli, Etebo. Sol kanatta boşluk var. Etebo yerde faul. Baskı Etebo'dan. Etebo. Sol kanatta Emre ona doğru. Etebo. Feghouli hareketlendi. Etebo'dan Feghouli'ye doğru. Savunma. Marcao. Girardi topuk pası Etebo kademede. Etebo. Etebo topu sakladı, yerde faul. Donk. Babel'den geriye Etebo, şut imkanı. Etebo vurmadı, solunu aldı. Etebo vurdu, kaleci. Etebo. Yerden iyi top Feghouli. Sağ kanatta boşluk. Yerden Diagne'yi düşündü ama araya girdi savunma. Etebo yine aldı. Etebo yerde faul. Belhanda'dan yine Etebo. Feghouli. Jairo dokunan Emre. Etebo döndü. Etebo'dan çalım. Emre de bir sakatlık geçirdiği yere bıraktı kendini. Etebo. Belhanda. Belhanda. Etebo. Tekrar Belhanda.